Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere AliExpress'te güvenlik nedeniyle kapanan siparişler hakkında bilgiler vereceğim. Ne zaman geri iade alırım vesaire, onun hakkında konuşacağız. Ve sizlerin de bana sormuş olduğu soruları yanıtlayacağım. Öncelikle arkadaşlar, güvenlik nedeniyle AliExpress'te bu gibi kapanma durumları olur. Benim de başıma geldi. Bunun en büyük nedeni aynı cihazdan farklı oturumlar giriş yapılması. Ek olarak da başka yeni kayıtla oluşturulması, bu güvenlik ihlalidir arkadaşlar. AliExpress diyor ki sen kendi telefondan yalnızca bir hesaba giriş yapabilirsin, bir oturum açabilirsin diyor arkadaşlar. Bu yüzden de senin siparişlerini güvenlik nedeniyle kapatıyorum diyor arkadaşlar. Peki bu kapanan siparişlerde geri iade alabiliyor muyuz? Ücret iadesi, parayı çekti, geri iade yatıracaklar mı? Evet arkadaşlar, yatıracaklar. Şimdi sizin bana sormuş olduğunuz sorulara bakalım. Evet abi, farklı cihazlardan hesap açıp aynı kart ile aynı adreste alışveriş yapsam ilk sipariş özel indirim geçerli olur mu? Ürün gelimi teşekkürler. Aynı cihazdan hesap açıp aynı kart ile farklı cihazlardan hesap açıp aynı kart ile alışveriş yapsan. Ya bunu bir dene, bence olur, herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi kart bilgileri farklı cihazlarda kullanıldığı için güvenlik ihlali olarak bunu AliExpress değerlendirebilir. Sen bir iki kere dene. Ha bak, arda arda dene bak. Arda arda denersen kapatma ihtimalleri yüksek. Bir gün dene bak. Kargo yola çıkmadan yeni sipariş verme, tamam mı? O aynı karta. Yüksek ihtimalle peş peşe yapacağın zaman bu kartı bloklayabilirler arkadaşlar. Dikkatli olun. Ama dediğim gibi sipariş kargo verilmeden yeni bir sipariş verme, yoksa eskisini de kapatır. Dikkat. Yoldaki siparişleri kapatmaz arkadaşlar. Onu diyeyim. Gönderilmemiş siparişleri kapatma hakkı var. Sıkıntı yok. AliExpress'ten aynı renk ürünü farklı modeller alsak gümrüğe takılır mı? Aynı renk farklı ürün. Pardon. Aynı renk ürünün farklı modellerine. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olur. AliExpress'le alakalı. <clears throat> Aynı satıcıdan aynı ürün linkinden farklı ürünler aldım. Yaklaşık 7 tane. Bir dakika, biraz küçük geldi bana. Aynı satıcıdan aynı ürün linkinden farklı ürünler aldım. Yaklaşık 7 tane ama ıvır zıvır oyuncak kıyafeti falan 2-3 gün arayla 19 ürün aldım. Bak 7 ürünün aynı kişi aynı pakette yolluyormuş. Herhangi bir takılma olmaz. Bak bu aylık 5 adet 5 paket sınırı var arkadaşlar. Bu paket içerisindeki miktar önemli değil. Önemi nasıl oluyor? Aynı üründen 2'den fazla varsa buradaki ticari olarak değerlendirildiği için ona göre bir prosedür uygulanıyor. Genellikle arkadaşlar gümrükte takılıyor ve gümrük müşaviresi onu alamıyorsunuz arkadaşlar. Burada 5 paket olayı olacak. Bu şimdi bak 7 ürün aynı paketi geleceği için bir paket olarak düşünülüyor. Toplam birleştirmelerin ayrı ayrı 5 olmayacak. Anladın mı? Bak bu 5, bak bu 1, bu 1. İçerisinde ne kadar var beni ilgilendirmiyor. İçerisinde ne kadar var beni ilgilendirmiyor. Bu 19 ürünü maksimum 5 pakette ülkeye sokabiliyorsunuz arkadaşlar.
Üstü geçerse gümrük müşaviri ve yüksek miktarlarda ücretler çıkıyor. Ek olarak ne demiş? 2600 liralık tüm ürünler gümrükten geçti. 8 tane ürün kaldı. Şimdi gördüğüm bildirimi onlar da geçer mi? Son 8 ürünüm toplam 1100 TL. Evet bak tamam. 2600 TL'lik ürün geçmiş. Tamam, sıkıntı yok. 8 tane ürün kalmış. Onlar da bir şekilde birleştirildiyse onlar da geçer arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, benimkinde Türkiye'de diyor ama PTT gözükmüyor. Neden acaba? Daha verilmemiştir. Aga sıkıntı yok. Bir gümrükten geçsin. Gümrükten geçtikten sonra PTT gözükür. Sipariş güvenlik nedeniyle kapalı dendi ama para kuruşu kuruşuna alındı ve şimdi de öyle sipariş yok diyorlar. Nereye gitti bu para anlamış değilim. Sıkıntı yok. Geri iade olacak. Abi 50 TL'ye bir şey aldım vergi içinde. Kargo ücretsiz, üstüne bir şey gelir mi? Gelirse kaç TL gelir? Aga vergi içindeyse gelmez yani. Gelirse %30 vergi, %20 ÖTV alınırsa alınır, alınmaz, alınmayabilir. 22 lira gümrük sunum ücreti, 1,5 bir para kaç para? 2,2 lirada damga vergisi. Öyle ekstra bir şeyler olursa gelir, öyle gelir. Evet, askerlikle alakalı. Hocam size ulaşacağım adres veya Telegram var mı? Yok. Bana YouTube yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videodan sonra geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.